Son hazırlıklar yapılıyor. Son kontroller yapılıyor. Ve o düdük geldi. Miloš Bošković karşılaşmayı başlattı. Şimdi Yasin. Oyun kurma çabası Ay Yıldızlılar'da. Berkay topla buluşan isim Berkay. Emirhan oynadı. Emirhan içeriye doğru, savunma derinliğine doğru. Kaleci Sviçkas. Savunma derinliğine doğru iyi bir pas sevgili izleyenler. Cihan ceza sahasında içeriye çevirdi. Direkten döndü. Etkili geldik. Bu dakikada etkili geldik. Şimdi hatamız devam edecek. Berkay. Eyüp'le oynadı. Şimdi Başar. Başar Önal. Oyunun yönünü değiştirdi Başar. Ayberk'le oynadı. Ayberk Cihan'la buluşturdu topu. Cihan içerisi hareketli. Semih de içeride top bekleyen oyuncular arasında. Cihan kendi ekseni etrafında döndü. Tekrar Ayberk'le paslaştı. Başar'la oynadı Berkay. Başar. Tekrar Berkay'da. Berkay Yılmaz. Berkay Emirhan'la oynadı. Emirhan. Emirhan topu diğer kanada gönderdi. Şimdi Ayberk. Cihan. Ayberk hareketlendi. Cihan Ayberk'le oynamadı. İzzet Çelik topla buluşan isim İzzet. En geride Yasin bekletmeden Berkay'la oynadı. Berkay. Berkay'dan bir çalım denemesi başarılı. Berkay ceza sahasına girdi. Berkay top hala kendisinde, içeriye doğru çevirdi. Savunmaya çarpan top Sviçkas'la buluştu. Şimdi düdük geldi. Eyüp sağ çizgide Ayberk'le topu buluşturdu. Ayberk. Ayberk içeriye doğru sızdı. Ayberk uzaklardan denedi. Üstten out. Sviçkas topu yarı alanımıza gönderdi. Ayberk. Ayberk yerde kaldı. Serbest vuruş. Litvanyalı oyuncular, Emirhan'ın baskısı sonuç verdi. Emirhan topu kazandı. Emirhan İzzet'le oynadı. İzzet içeriye doğru bir pas. Semih ceza sahasında buluştu. Semih pas topa. Semih'ten bir vuruş. Kaleci Sviçkas. Topu tekrar kazandık. Şimdi İzzet. Topla buluşan isim İzzet. Oradan çıkabilecek mi? Ayberk geldi. Gerilerden bir şut ve gol! Savunmaya çarpan top Litvanya ağlarıyla buluştu ve 26. dakikada 1-0 üstün durumdayız sevgili izleyenler. Millilerimiz golün sevincini yaşıyor. Az önceki pozisyonda Ay'a doğru orta. Ceza sahasında bir pozisyon. Etkili geldik. Semih'ten bir şut.
41. dakikadayız mücadelede. Burzilauskas uzun kullandı. Ön direğe doğru. Gerilerden bir şut. Ve düdük de geldi. İkinci yarı tekrar başladı. Başarılar milli takımımıza. Mücadelede 63. dakikadayız. Stapenevicius ortasını yaptı. Şimdi pozisyonumuz devam ediyor. Serbest vuruş, etkili bir yerden serbest vuruş kullanacağız. 63. dakikada ve sarı kart kararı geldi. Bu pozisyon sonra Semih de geldi. Semih vuruşunu yaptı. Top dışarıda. Şimdi içeriye doğru top yükseklik kazandı. Sol çizgide Sapola. Emre içeriye doğru orta. Arka direkte Ayberk kafa vuruşunu gerçekleştirdi orada ama savunma çıkardı bu pozisyonda. Şimdi topu tekrar kazandık. Savunma arkasına doğru Ali topla buluşan isim. İki kişi var yanında Ali. Hata yapmadılar. Şimdi Emirhan. Emirhan şutunu çıkardı. Düdük geldi. Emre. Emre köşe vuruşunu kullandı. Gol geldi. Köşe vuruşunu kullandı. Emre asistini yaptı ve gol geldi. Ayberk Emre ile oynadı. Emre hareketlendi orada Ali. Düzeltiyorum, Emirhan. Top dışarıda. Gözüm maçın hakemi Miloš Boşkoviç de oyuna yine yerden kısa başladı Litvanyalı oyuncular derken Miloš Boşkoviç maçın son düdüğünü çaldı. Millilerimiz, Ümit Milli Takımımız 2-0 kazandı Litvanya karşısında bu akşam Sakarya'da, Sakarya Atatürk Stadyumunda UEFA 21 yaş altı Avrupa Şampiyonası 2027 eleme grubunda, H grubunda Litvanya'yı 2-0 mağlup ediyoruz. Sevgili izleyenler.